Çabuk parama bakın. Çabuk para.
Aa, çok komik ama mal seni. Aa, gerizekalı. Aa, aptal.
Of of, komediyi icat etti ablam.
Aa.
Ha mal.
Elif.
Ama en azından hapiste para kaybedemem.
Hapiste. Ay.
Liran var.
Hayır ya, hayır!
Bu ne?
Yemek. Lan ne yaptın?
Lan,
Lan o kart bana çıktı.
lan oğlum ne oluyor?
Oyun bir...
Hayır gerizekalı ya. Maç mı bitti?
<laughs> Elif nerede?
Nasıl?
Elif hep senin yüzünden.
Ay,
Kaos modu çok güzel. Bir tek Elif'i vurur umarım ya.
Gidiyor.
Bir tek Elif'i vurur.
gelip seni vur.
Ah be. Hepimize geliyor galiba.
Önüme.
<laughs>
Hayır ya.
Bak.
Şimdi sizi yeme zamanı.
Ela yedi bin liram var. Bana para verir misin?
<laughs> Hayır.
Bir şey olmaz.
Vergi alacağım.
İki tura zaten iki tura zaten atom bombası patlar.
Git.
Aha, en pahalı binası patlıyor.
Başka hiçbir şeyim yok ki benim.
Esma'nın net worth'üne bakar mısınız?
Aptalın.
doksan üç. Satın al, satın al, satın al, satın al. <laughs>
Bu bütün her yeri satın alacak. Bunu bir şekilde öldürmemiz lazım.
Çok mutluyum şu an.
Aa, üç bin lira kazandı. Aa, bakın ne kadar param var.
<laughs> Bu şakayı herkes sırayla yapacak mı?
Ne kadar komiyim. Evet. dört çıksın. Aa, Esma gerçi.
Baba iki bin para.
Esma üç çıksın Esma'ya.
Lütfen dört bin liralık ceza çıkmasın.
Ne olur ne olur para
Atom bombası. Ah be. Esma. Başka binası yok ki kızın.
yok. Yok.
Ya
Of.
Aha ne güzel.
aa, yeter artık. Öyle benden daha çok paran olamaz lan. Ezik. Paramı kaybedersem çok üzülürüm biliyor musun?
To the ones that we got. Cheers to the wish that you're here but you're not. But the drinks bring back all the memories.
Esma sana para verdim.
Bana para verin bana bana. Abla bana ver.
Tamam Efe veririm bekle. Senin arazine gelirsem.
Elif gariban kaldı lan.
Ulan Elif senin arazine geleyim para vereceğim.
İki tane gökdelenim var fakat iflas ediyorum.
Hı, yeğenim. Bitcoin alacaksın.
Ela iki milyon orospuluk yaparak aldı ha. Benim teorim bu.
Evet evet bu arada. Ya bunu bu kadar geç fark etmeniz beni bir tık kırdı.
Ölüm, ölüm, ölüm. Aa, yaşasın Esma.
Bir boka da yaradı zaten. <laughs> üç bin beş yüz lira var artık.
Hadi üç çık.
Ha.
Umarım katlanır Elay.
Ne yaptım lan? Aha, bunu görüyor musun bunu?
Hayır, hayır görmüyorum.
<laughs> Ela bunu görüyor musun Ela?
<laughs> Görmüyorum, görmüyorum.
Her şeyi dikiyor bu da of.
Ela gittiği yeri direkt maxlıyor zaten.
Abi evet bu arada.
Bu oy bu oyunun tu- son turu zaten sadece Ela versus ben olacak gibi gözüküyor. Yalnız bir şeye bak, bir ikiliye bak, diğer bir de diğer ikiliye bak.
iki bin beş yüz beş Türkiye'deki gelir dağılımı.
Çifte para. Ha siktir. Olsun olsun olsun, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Fuck it we ball.
Umarım Elay çıkar bu.
No no no. Ben hayır. Gelme.
Başka bir türlü ödeme alayım mı? <laughs>
Hayır.
Benim oyunum dondu.
Ya kılıç savaşı yapalım.
Ben alırım bu arada. Ez.
Herkes mayın tarlasına döndü şey.
<laughs>
Oynama alanı. Aa, hapse gittim. Haha.
Allah ez.
Hayır, hapse gittiysem bir şey kaybedemiyorum teknik olarak.
<gasps>
Aa mal. üç, iki, bir,
Allah belanı versin. üç, iki, bir.
iki, bir. Yok artık.
üç, iki.
üç, iki, bir.
Dur dur yazamadım. Dur dur. Dur yazamadım.
Ya.
Tekrar. <laughs> Dur.
üç, iki, bir.
Dayım. Ya.
Çaktım.